Emin ol. Kışın süper, yazın içersen kudurursun sıcaktan isimli çekimimize hoş geldiniz. Gözlüğüm var, derdim var kardeşim. Since 1982. İlkokul birden beri gözlük takıyorum çünkü. Huawei P50 Pro incelemesine hoş geldiniz. Gene elimde kameraya takılmış telefon var <laughs> diyebilirim aslında baktığın zaman. Yani şuna bakınca ne görüyorsunuz? Kameraya takılmış telefon. Şimdi aslında bunu söyleyip de Huawei'yi haksızlık da etmeyeyim. Okey, çok doğru. Şu an elimde tuttuğum telefon gerçekten kamera bakımından alabileceğiniz belki de en iyi telefon veya işte ilk üçe girebilecek telefonlardan bir tanesi. Neden? Çünkü üzerinde burada saymakla bitmeyeceği için okuyacağım kameralar var. 50 megapiksel bir kamerası var. 40 megapiksel bir gerçek kroma kamerası var. 13 megapiksel, zaten bunları okuyor olacaksınız ama ultra geniş açılı kamerası var. 64 megapiksel telefoto kamerası var. <laughs> Bir de 13 megapiksel ön kamerası var. Yani say say bitmiyor. O yüzden biraz aslında ben bunu söylüyorum. Şunu söyleyeyim. Şimdi zaten videonun içinde göreceksiniz çektiğimiz fotoğrafları ama zoom özelliği ve geniş açılı fotoğraf çekme özelliği başta olmak üzere gerçekten hem arka plandan ışık da gelse, yani ışığı önünüze de alsanız, arkadan da gelse, gece çekim de yapsanız, uzak bir yere de çekseniz, ne yaparsanız yapın bu telefon size fotoğraf bakımından gerçekten çok çok iyi bir performans verecek. 100x'e kadar zoom özelliği var. Onu kullandığınız zaman tabii ki bir tripoda bu telefonu sabitlemeniz iyi olur. Çünkü siz zoom yaptıktan sonra bir de kendisi odaklamaya çalışıyor. O yüzden biraz ince yer tutturmakta zorlanabiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten hani karşı apartmandaki adamın ne bileyim işte arkası eğer dönüyorsa notebook'unda size çalıştığı Excel'in içerisinde ne olduğunu falan hani görebilirsiniz. O kadar diyeyim. Hani öyle bir müthiş bir zoomlaması var. Uzakta bir şey mi okuyamıyorsunuz? Boğaz'dan geçen geminin ismini okuyamıyorsunuz. Zoomlayın ki bu ona zaten kat kat okur. Çimacı'nın şuradaki <laughs> yazısına kadar görürsünüz. Bayağı korkunç bir zoom var özetle. O bakımdan, yani fotoğraf bakımından çok çok kuvvetli. Video kısmına gelirsek 4K'da 60 FPS çekebiliyor. Daha ne olsun? Yani hani bunu aldığınız zaman ön kamerasından da beraber düşünürseniz, eğer bir yayıncılık yapmak istiyorsanız telefon ve kamerayı bir arada almış olacaksınız ve böylelikle çok iyi bir yatırım yapmış olacaksınız. Bunu size kafadan söyleyeyim. Tabii böyle bir şey yapacaksanız içerisinde 256 GB'lık bir depolama alanı var. Bunu bir kartla beraber genişletebiliyorsunuz. Bu konuda da içiniz rahat olsun.
Zaten videoda tüm teknik detaylarını gördüğünüz için çok fazla bir orada tekrar gördüklerini saymaya girmeyeceğim ama şunu söyleyeyim. 120 Hz'lik bir ekranı var. OLED bir ekran var ve bu ekranla beraber işlemcisinin de gücünü düşünürseniz rahatlıkla oyunlar konusunda herhangi bir performans sorunu da yaşamıyorsunuz. Şu anda Huawei'nin kendi app galerisine baktığımız zaman oyun dediğimizde birçok oyun var ama hani benim gibi mesela FPS seviyorsanız PUBG Mobile Huawei'nin kendi App Store'una eklendi. Onu da indirip APK olmadan kullanabilirsiniz. Ama benim gibi Call of Duty Mobile seviyorsanız eğer o zaman APK kullanarak da diğer tüm oyunlara erişme imkanına sahipsiniz. Şimdi biliyorsunuz bu tip cihazlarda, yani daha doğrusu Huawei'nin cihazlarında en büyük problem işte Google'ın engellemelerinden dolayı, Trump'ın yaptığı işten dolayı acaba her şeyi kurup indirebilir miyim, sosyal medyayı kullanabilir miyim gibi sorular. APK ile evet hepsini indirip kullanıp bir sorun yaşamıyorsunuz. Bir tek işte Google Drive gibi hani çok spesifik Google ürünlerinde sorun yaşayabiliyorsunuz ama bunları da bir şekilde webden çözme imkanına sahipsiniz. Şimdi bunun dışında tabii ki böyle üst seviye bir telefonda söylememe gerek bile yok ama hadi söyleyeyim. Yüz tanıma, parmak izi gibi tabii ki özellikler var ve bunlar gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. İşletim sistemi tarafında EMUI 12 kullanıyor Huawei. Onu da burada belirtmekte fayda var. Telefonun kutusunun içerisinden böyle bir şeffaf kap çıkıyor. Çıkar çıkmaz bu kabı takacağınıza eminim. Hani incelemene söylememe gerek yok. Yoksa arkasında parmak izi kalıyor. Zaten kapsız telefon kullanan insan yok. O yüzden bu detaya girmelerine gerek olduğunu sanmıyorum. Hemen bunu takın, parmak izinden kurtulun. Telefonda renginin keyfini çıkartmaya devam edin. Beraberinde 60-65 wattlık bir şarj cihazı geliyor. Bununla beraber çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Hatta o cihazla beraber Type-C olduğu için evinizde ne varsa <laughs> şarj etme imkanına sahipsiniz. Bu da büyük bir kolaylık. Şarj etme kısmına gelelim. Telefonla tam günü rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Hiç bu konuda korkunuz olmasın. Çok zorlamazsanız, çok elinize almazsanız 1,5 gününde çıkartabilirsiniz. Pil konusunda da iyi bir telefon var elinizde. Son olarak kablosuz şarj özelliği olduğunu da söyleyeyim. Bu şu anlama da geliyor. Bununla beraber isterseniz mesela kol saatinizde ters şarjla beraber şarj edebilirsiniz. Gayet iyi bir şekilde Huawei zaten kendi kurduğu ekosistem içerisinde tüm cihazlarını bir arada kullanma imkanı veriyor. Şarj imkanı dahil. P50 Pro ile ilgili söyleyeceğim ana hatlarından her şey bundan ibaret. Zaten benchmarkları da incelemenin içerisinde gördünüz. Gayet üst seviye bir telefon var elimizde. Bundan sonra hem benim şahsi hesabımda hem de Fragtist'in kendi Instagram hesabında göreceğiniz tüm videolar ve fotoğrafları da ben bu cihazdan çekeceğim. Çünkü zaten bundan daha üstün bir cihazda şu an elimizde yok. Neden bunun tadını çıkartmayalım? O yüzden de cihazın performansını eğer bu hesapları da takip ederseniz gönül rahatlığıyla görebilirsiniz.
Eğer cihazla ilgili sorunlarınız varsa lütfen bize iletme konusunda elinizi korkak alıştırmayın. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki incelemede görüşürüz. Hoşçakalın.